Çayır, kuzular, havuz, bahçe, çiçekler ve tabii ki babam. Babamın yaşı ileri de olsa genç ruhlu, her şeyi güzel gören, güzel olmasını isteyen bir insan. Gördüğünüz gibi çevresine baktığı zaman şu an evin etrafı babamın eseri.
Koştu koştu geliyor sana.
Gayet güzel baba.
Görüşmesi de yarası.
Evet, böyle gayet güzel. Çok doğal ve çok güzel.
Tuttu beni, yakaladı yakaladı.
Aha. Bastın mı?
Bastım.
Gelip de babamın havuzunda balık görmedik de denmesin. Bak işte gördüğünüz gibi en küçük balıklar böyle. Belli bir zaman sonra 1 kilonun üzerine çıkıyor. Şu an kaç kilo, kaç tane balık varmış öğrendin mi abi?
Daha sormadım baba. Kaç tane balık var baba?
1300 balıktan biraz satıldı, yenildi. 500.